Sevgili dostlar, hoş geldiniz hepiniz yeni programımıza. Hafta sonu programımızla, iddaa analiz programımızla karşınızdayız. İnşallah yine beklediğimiz gibi güzel, son yapmış olduğumuz yayınlar gibi bir yayın gerçekleştiririz. Şans yanımızda olur. Çalışmalarımızı yaptık. Görüşlerimizi bildireceğiz. Sizler de bizlere eşlik ediyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Geçen hafta göndermiş olduğunuz beğenilerden başlamak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Arka arkaya yapmış olduğumuz programların başarısı, seçmiş olduğumuz mücadelelerin kolaylığından ziyade kolay olmayanları, değil mi? Onlara göre değerlendirdiğimiz oranlarla beraber çok riske gittiğimiz karşılaşmalardaki yakaladığımız başarı yüzdesinden bahsediyorum. O yüzden siz de hakkını vermişsiniz. Biz de güzel bir program geçirdik tekrardan ve en azından programın hakkını verdiğimizi düşünüyoruz. 1900 bandında bir beğeni gelmiş. Bu dönemlerde bunların her zaman yeterli olduğunu <clears throat> söylemeye çalışıyorum ve tekrar ve tekrar çok teşekkür ediyorum. Kim basıyorsa beğenilere sevgili dostlar. Hype da yaparak tabii ki de bizleri destekleyebilirsiniz diyelim. Yine program içerisinde Spor Toto'dan almış olduğum bazı mücadeleler var. Çünkü çeşitliliği çok fazla arttırırsam hafta sonu kendi gruplarımda, katıl butonunda vesaire çok öne çıkardığım karşılaşmaları kullanamadığımdan dolayı onları onlara ayırdım. Ama yine her zamanki gibi sizlere <clears throat> yüksek oranlı tercihlerimi ve güvendiğim karşılaşmaları şans yanımızda olursa, beklediğimiz olursa önermeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım. Çok uzun olmuyor biliyorsunuz programlar artık. Yaza girdikten sonra 25-30 dakikalık butik programlarla geçişler yapıyoruz. Tabii karşılaşmalar ve takımlar hakkında tam detayları da hafta içi katıl butonunda medya destek üzerinde yapmış olduğum programlarda arkadaşlarıma aktarıyorum. Mesela bir Helsinki maçı aktardım. İlk yarıdan 1.5 falan yine 2.30 oranlardandı. İlk yarı golünün neden olabileceğini vesaire de ve maçın hangi skora gidebileceğini 3-1 4-1'lere kadar anlatmaya çalışmıştık. Güzel geçmişti o da. Bir final maçı da vardı. Orada bir yanılgımız oldu aslında ama güzel de bir final izlemedik aslında. Onun dışında işte Temperen maçları falan da katıldı gören arkadaşlarımız ve Temperen hakkında, Finlandiya'daki takım hakkında yapmış olduğumuz detaylı analizi, takım profilini anlattığımız programı da takip etmişlerdir ve oradaki tercihimizin kazandığını da görmüşlerdir. Şöyle bir bakıyorum. Volkan abim yine desteğini göndermiş. Angel iyi yayınlar güzel kardeşim. Selamlar demiş. Super Chat'le başlamış. Çok teşekkür ediyorum. Ve yorum gönderen diğer dostlarıma İbrahim, Fatih, Yücel, Mehmet, Ozan, Fırat Akbaş çok teşekkür ediyorum. Murat Çelik katılmış aramıza. Tios yine burada. Selahattin Öğüt yine burada. Çok çok teşekkür ediyorum. Güçer Usta, o da bizim üyemiz, special üyemiz. Çok teşekkür ederim. Emeğine sağlık Arda Bey demiş. Ben teşekkür ediyorum. Kesenize bereket Güçer Bey. İnşallah bugünkü çalışmalarımızda da yine bir başarı sağlarsınız. Hemen programın başında WhatsApp hattımızı sizlere aktaralım. Spesyalde özel olarak danışmanlık almak isteyenler varsa yazında yine indeks üzerinde de çok fazla çalışmalar yapıyoruz. Aramıza katılabilirsiniz. Taahhütün olmadığını her zaman söylüyoruz. Afişlerimiz de bu haftadan itibaren başlar. Bu hafta sonundan itibaren yatanlar, tutanlar vesaire başlar. Şu anda biz kendi aramızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Spesyal grubumuzda işte Mayıs'ı bitireceğiz. Haziran ayına doğru da yine afişlerimizi fazlasıyla göreceksiniz. Onun dışında yine önemli haberler, güncel haberleri de ekibimiz gazete haline getirip sizlerle de paylaşıyorlar. Diğer programlarımızı, finalist, maç sonu ve transfer programlarımızı da yaz boyunca da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum ve sizler de bu programlara katılırsanız fikirlerinizle yapacağımız sezon öngörülerinde bizlere yardımcı olabilirsiniz. Benim fikirlerimi kabul etmek zorunda değilsiniz. Kendi fikirlerinizi de her zamanki gibi yazabilirsiniz. 0553 pardon 0533 047 35 83. Ben hala ezberleyemedim numaramızı. Buradan bizlere ulaşabiliyorsunuz. Deluxe'da alabilirsiniz. Canlı gruplara da istiyorsanız ayrıca alabilirsiniz, giriş yapabilirsiniz. Önümüzdeki sezonda web sitemiz üzerinden farklı bir uygulama olacak. Onu da duyuracağız ancak onun duyurusu Ağustos'un 1'i itibarıyla olacak. Onu da belirtelim. Çok daha rahat hareket edebileceğiniz, özel içeriklere erişebileceğiniz bir sistem gelecek. Onun üzerinde de çalışmalarımız başladı yazılım ekibimizle birlikte. O da bittikten sonra duyurusunu sizlere yapacağız. Şimdi sevgili dostlar, 120 kişiyle giriş yaptık. Çok teşekkür ediyorum. Beğeni gönderirseniz çok çok memnun oluyoruz. Tekrardan hatırlatayım, beğeniye basmayanlar varsa, eleştiriniz varsa onları da mutlaka yazabilirsiniz. Bakalım programımızda hangi karşılaşmalar var? Şöyle bir bakalım.
Çok teşekkür ederim Ali Bey. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Bu Osimhen'in nasıl bir fotoğrafıdır ya? Enteresan bir fotoğraf koymuşlar. Ters ters. Osimhen tabii şu anda Yeni Kapı'daki kutlamadan sonra <clears throat> merak edilen ilk kişi. Ne olacak ne bitecek diye. Bugün de bir finalist programımız var. Gece izleyebilirsiniz offline olarak. Gündemi değerlendireceğimiz bir program olacak. Şimdi Finlandiya'dan Tampere Oulu maçı var. Göztepe Galatasaray'ı zaten anlattım, konuştum neler olabileceğine dair. Beklentisi 1-3'tü. Mariehamn Helsinki ile oynayacak. Helsinki önemli bir takım bizim için. Orada da 1-0'lık bir Helsinki galibiyeti bekleniyor. Getafe Celta Vigo'da yine La Liga'dan bir karşılaşma. Cumartesi günü 4 tane mücadelemiz var. Pazar günü Girona Atletico Madrid maçı var. Nottingham Chelsea Premier Lig'den, Kristiansund Viking ve Kayseri Bodrumspor maçlarını da buraya ekledik. Yani Toto'dan da 2 tane mücadele eklediğimizi söyleyelim. Bir önceki haftayı çok konuşmayacağım. Çok teşekkür ediyorum tekrardan gönderdiğiniz mesajlardan dolayı ve kazançlarınızdan dolayı tebrik ediyorum. Başlıkta gördüğünüz gibi. Çünkü gerçekten normal değildi. Sporting'in 2 golünü biraz daha mavi ve sarıya çekersek eğer yattığımız maç sayısı Celtic ve Valencia. Valencia'dan 2 orandan, Celtic'ten de kendisinin 3. golünden. Onun dışında Sion Grasshoppers kazanan oranlar 1.75. Korona Rakov kazanan oran 1.90, 1.85. Rapid Wien Sturm Graz kazanan oranımız 1.76. Genk Mavi günün en önemli mavilerinden bir tanesi. Deplasman kazanan oran 1.56, 1.57. Real Sociedad Girona kazanan oranlar 1.74. Onun dışında Saint-Étienne Toulouse ilk yarıda beklenmeyen Toulouse golü 2 oran. Oranlar bunlar sevgili dostlar. Sizler benden daha iyi biliyorsunuz. O yüzden çok tekrarlamayacağım. Müthiş bir program geride kaldı ve dediğim gibi çok bilinen maçlardan da bahsetmeden zorlu karşılaşmalardan sizlere bir maçla zaten sadece 1.75'i ve 2'yi yakalamanıza yardımcı olduğumuzu düşünüyoruz. Ama bunların gelmeme ihtimali de her zaman vardır. Çok ciddi bir başarı olabilir. Ancak bu programda bütün hepsinin yatabileceğini de kendi profesyonel gruplarımızda da bahis sonuçta bu. Hepsinin yatabileceğini de unutmayalım lütfen ve hayatımızı etkilemeyecek şekillerde bahis oyunlarını oynuyorsak eğer oynayalım. Biz zaten bahis veya kumar şeklinde herhangi bir oyun oynamanızı hiçbir zaman tavsiye etmiyoruz. Ancak futbolun içerisinde olduğumuz için ve bahis oynayanlar da iddaa üzerinden bizleri takip ettikleri için biz de kendi fikirlerimizi sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Öncelik kendi fikirlerinizdir. Bunu da hatırlatalım ve hemen programımıza başlayalım. İlk maçımız değil mi? Soru mu bunlar? Peki sorulara bakalım. Sizlere soruyoruz. Sosyal medyalarımızdan soru açıklıyoruz. Diyoruz ki şu arkadaşlarımız kura yaptık, seçtik. Mesela 7 kişi bildi. 2 kişiyi seçtik ya da 1 kişiyi seçtik. 7 gün mü?
2 kişi. 7 gün 2 kişi. 7 gün 2 kişiyi Deluxe'a misafir olarak alıyoruz. Oradaki içerikleri takip edebiliyorlar. XG'leri, beklentileri, benim çıkardığım detayları katıl butonu üzerinde, Efsane Delux üzerinde isterseniz oradan da bizleri bir haftalık misafir olarak Telegram grubumuz içinden takip edebiliyorsunuz. İlk maçımız HTF maçıydı. Yayın bittikten sonra yazabilirsiniz aşağıya. İkinci maçımız da Kayseri Bodrum maçının skoru. Bu maçların skorlarını siz değerli dostlarımıza, değerli takipçilerimize soruyoruz. Bakalım kaç kişi bilecek veya kaç kişi bilemeyecek. Herkesin fikirlerini bekliyoruz. Zaten ben Spor Toto'da bu maç hakkında konuştum. O yüzden hızlı geçeceğim. Galatasaray ve Bodrum maçlarında sadece iddaa seçeneklerini sarılardan, Galatasaray'da maviden değerlendireceğiz ama sarılardan bu maçta bir değerlendirme de yapacağız. Şimdi ilk maçımız hafta içerisinde katıl butonu programında konuştuğum, yer vermediğim ama anlattığım takımlardan bir tanesi. Bu sezon Finlandiya'da rüzgar gibi esen, geçen senelerden beri özellikle ekibimizle beraber çok sıklıkla takip ettiğimiz Ilves Tampere takımı gerçekten önemli bir seviyede futbol oynuyorlar. Yapmış oldukları kendilerine göre tırnak içinde yatırımla beraber önemli anlamda Finlandiya futbolunun lokomotiflerinden bir tanesi de olacaklarmış gibi gözüküyor. Karşısında Oulu gibi çok zayıf bir rakip var. Siz de görmüşsünüzdür. Panoramada çok aşağılarda. Şu anda eksi 8 averaja sahip ve sadece 3 puana sahip olan bir takım. Aralarında yapılan maçlarda da genellikle Tampere geçmişte de çok fazla rakibini sürklase etmişti. Skor anlamında da. Şu anki başlangıçlarına baktığımızda Kuopio gibi bir takım ki orada da söyledim. Kuopio'nun yukarıda oluşu geçici. Oyun anlamında iki tane büyük takım var şu anda. Kendi futbollarını rakibine kabul ettirmeye çalışan iki tane takım var. Hangileriydi? Pukkis'ine kadar anlattığımız Helsinki 1, daha sonra Tampere, Ilves Tampere 2. Bunlar kendi futbollarını oynuyorlar. Rakip hocalar ve rakip takımlar da bunu kabul edip etmeme yönünde sahada bir taktik formasyon sergiliyorlar. Şu an itibariyle görünen bu. Özetlerden izlediğimiz maçlarda bunlar. Canlı izlediğimiz maçlarda da ki son Helsinki maçını canlı izledim. Tampere maçının 20 dakikasını takip ettim. İlk yarının 0-0 bitmesi önemliydi çünkü. 3.5-6 tercihimiz vardı. 3'e kadar götürebildi. Çok bulamaz diye düşünüyorduk. 2-0, 2-1 maksimum biter diye düşünüyorduk. 3'e kadar götürdü. Tampere Kuopio karşısında önemli bir rakibi geçmeyi başardılar. Şimdi burada ne olacak? Maçın yine başlangıcı bence çok çok önem arz edecek. O yüzden mavi kategoriden Oulu karşısında ben Ilves Tampere'nin aynı standartta ve aynı tempoyla <clears throat> iyi bir takım olduğu için de tamamen kümülatif olarak iyi bir takım olduğu için de hücumunu kabul ettiren bir takım olduğu için de rakip kapalı olsa da ilk yarı itibariyle iyi başlayacağını ve rakip kalede golü bulacağını düşünüyorum. Cumartesi günü 17'de oynanacak bu karşılaşmayı maviden önerebilirim siz sevgili dostlarıma. Oran 1.38 düşük bir oranı var. Bunu yükseltip yükseltmemek sizlere kalmış. Çünkü ben maç genelini eğer analiz edecek olursam ilk yarıda Tampere'nin bir golü gelecek diyorum. Hatta ilk yarıda ikinci golü de zorlayabiliriz düşüncesiyle onu da kırmızıdan sizlere 2 oranıyla önerebilirim. Yani ilk yarı 1.5 gol üstü tercihi de ekstra olarak yapılabilir. Ancak Tampere'nin atacağı tek gol benim mavi ve tek tercihim olacaktır 1.38'lik oranıyla. Kabul ederseniz, isterseniz araştırırsınız, bakarsınız duruma göre sizler de bir kombininizde isterseniz değerlendirebilirsiniz. Fikrim bu yöndeydi. Göztepe Galatasaray'ı konuştum tüm detaylarıyla. Bir saatlik bir panorama futbol programı da yaptığımız için tüm detayları konuştum. Galatasaray'ın burada yedek kadroyla da çıkabilme ihtimali hafta içerisinde özellikle bugün itibariyle bir taktik idman yapabilme ihtimali tabii ki de var. Profesyonel bir spor kulübü ve futbol kulübü olduğu için. Ancak kafaların burada olup olmaması çok büyük bir etken. İyi de yansıyabilir Galatasaray tarafına, daha freestyle oynayabilir oyuncular, daha da kötü oynayabilirler disiplinin dışına çıkacaklarından dolayı ve burada bir Göztepe etkeni vardı. O Göztepe etkeninden de bahsettim. Çok detaylı bahsettim. 4 maddede topladım. Bunların hepsini işin içine koyduğumuzda çok tehlikeli bir karşılaşmaya çıkıyor Galatasaray. Sezonu biliyorsunuz 25. şampiyonluk ve 5 yıldızla kapatan bir takım oldukları için bu karşılaşma onlar için önem arz etmeyecek. Önemli olan burada savunmanın ikinci planda tutulması olacak. Ona göre iddaa risk yönetimi bir oran açmış. Ancak biz 2.5 gol üstünü tabii ki de değerlendirmeyeceğiz. Riske giderek iki takımın gollerinden sonra maçın üste gitmesini bekleyeceğiz. Yoksa maç zaten tam maviden 2.5 gol üstü maçı. Çok net bir 2.5 gol üstü. Hatta belki 4. golün zorlanacağı bir karşılaşma. Ancak oralara gitmeyelim. Maçın bir yerinde 2-2, 2-1, 3-1 gibi skorlar olabilir görüşü hakim olduğundan dolayı dümdüz KG ve combo, yani KG ve 2.5 gol üstüyle combo şekliyle mücadeleyi tam 1.50'lik oranıyla yine sarı kategoriyle değerlendiriyorum. Mavisi zaten 2.5 gol üstü 1.30 orandan olacaktır ama onun oranı çok düşük. Hangisini isterseniz değerlendirebilirsiniz. Burada çok yüksek oranlı bir tercihe gitmedim. Devam edelim. Mariam'la Helsinki oynayacak. Bizi üzmeyen bir takım. İyi başlangıç yaptığımız da bir takım. Dün de yine salı günü özellikle tek maç üzerinden de değerlendirenleri üzmeyen bir takımdı. Sadece ilk yarı atacağı golün oranının 1.49 olduğunu, Avrupa'da da 1.60 seviyelerinde dolaştığını net olarak söyleyebiliriz. Burada deplasman ekibi yine aynı seviyede hücum futboluna aynı söylemiş olduğum Tampere'ndeki gibi devam edeceğinden dolayı bir analiz yapmak gerekti. Neden? Çünkü Mariehamn iç sahada oynayan takım çok açık oynayan bir takım değil. Yani zaman zaman kapalı futbolunu da izleyebileceğimiz bir takım. Artık yaz liglerinde bu karşılaşmaları oturduğunuz yerde, balkonunuzda, orada burada telefonlarınızdan yasal sanal bayiler üzerinden de takip edebiliyorsunuz. Siz de izlersiniz, görürsünüz. Biraz daha kapalı oynamaya çalışan, özellikle gol bulduktan sonra kontrollü oynamaya çalışan da bir takım gibi gözüküyor. O yüzden ben bu karşılaşmada Helsinki'nin 1.28'lik bir oran açılmış galibiyetine. Onun olabileceğinden tabii ki de çok fazla şüphemiz yok ama değerlendirmeyi hangi yönde yapalım diye düşünecek olursak zor da olsa maçı 1.5 üzerinde kazanabilir görüşü hakim bende. O yüzden karşılaşmayı ben tam 1.41'lik oranıyla 1.5 üzerinde Helsinki tarafına yazdım. İsteyenler bu yönde değerlendirebilir. Yani ya 2-0 ya da 2-1'lik bir galibiyet bekliyoruz Helsinki tarafından. Bunların devam edeceğini ve yine Teemu Pukki'den de bir gol bekliyoruz deplasman ekibinden. Bunu da belirtelim ve devam edelim daha zor karşılaşmalara. Getafe Celta Vigo ile oynayacak. Cumartesi günü 22'de bu maç. Biliyorsunuz en son Real Sociedad Girona maçında istediğimiz çok rahatlıkla gelmişti ama Bilbao maçında tam istediğim olmadı ama oyun anlamında istediğim oldu açıkçası. Sizler de takip etmişsinizdir. Özellikle çok hareketli bir ilk yarı vardı ve Bilbao tarafının biraz olsun kendi oyunundan çıkacağından bahsetmiştik. Öyle de oynadılar. Deplasmanda da kazandılar. Çok çok önemliydi ama gol sayısı 1'de kaldı. Şimdi burada genel itibariyle normal sezonda değerlendirme altına aldığımız bir Getafe olsaydı attı yattı ya da yedi açamadı şeklinde yorumları yaparak maçın 0-0'da, 1-0'da veya öbür taraftan 0-1 şekliyle bitebileceğini yorumlayabilirdik. Ancak dediğimiz gibi şu anda sezon sonu ve Getafe'nin öylesine çıkacağı bir karşılaşma olacak ve ligin en çok hareketli takımlarından, özellikle 3. bölgede hareketli takımlarından setle üzerlerine hücum edildiğinde arka taraftaki alanları çok iyi değerlendiren bir takımla oynayacakları ve bu takımlardan biriyle, en önde gelen takımlardan bir tanesiyle oynayacağından dolayı Getafe bu karşılaşmada kendi klasik oyununun yine dışına biraz olsun çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden biraz zorluyorum. Kırmızı kategoride karşılıklı gol var ve 1-1'lik net bir skorla mücadelenin bitebileceğinden yana bir seçim kullandım. Ancak 1-1'i net diyorum ama bu Toulouse maçı gibi diyemiyorum ne yazık ki. 5 orandan alalım falan diye oranlarına da bakmadım çünkü. Bunun nedeni az önce söylediğimde gizli. Celta Vigo var burada. Daha da fazla gol görebiliriz bu karşılaşmada. Beklediğimizin üzerinde de daha da fazla gol görebiliriz. O yüzden 1-1'den de ayrılabilecek 1-2, 2-1 gibi skorlarda görebileceğimiz bir mücadele olabilir. Karşılıklı gol var. Kırmızı kategoride 1.76 efendim. Tek tercihim olacak. Aklınıza yatarsa değerlendirebilirsiniz ve zaten skoru da siz sevgili dostlarımıza sormuştuk. Pazar gününe geçmeden önce sonradan yayınımıza katılanlar ve sonradan izleyenler ve unutanlar, buraları hızlı alanlar varsa yine güzel beğenilerinizi bekliyoruz. Beğeniler yine 1800-1900 bandına geldiği suretle zaten karşınıza çıkmaya çalışıyoruz. Hafta sonu programlarıyla bildiklerimizi sizlere aktarmaya çalışıyoruz ve şimdiden teşekkür edelim siz kıymetli dostlarımıza. Belki geçen hafta çok fazla yine kazananlar buna eşlik edeceklerdir. Beğeni belki biraz daha fazla basacaklardır. Bizi sevmeseniz bile en azından performansımıza bir beğeni bekliyoruz o arkadaşlarımızdan da. Girona Atletico Madrid maçı. Şimdi Girona'nın evinde oynamış olduğu bir maçta ben tabii alt seçeneklerini çok fazla değerlendiremiyorum. O yüzden Atletico Madrid'i de işin içine koyacağım ve çok uzatmadan diyeceğim ki bu karşılaşmada 3 gol sesi görebiliriz. Neden 3 gol sesi görebiliriz? Girona'nın şu anda 41 puanda ligi artık bitirdiğini net olarak söyleyelim. Kendi futbollarına döneceklerini söyleyelim. Atletico Madrid'in de artık 3. sırayı neredeyse garantilediğini, en azından Şampiyonlar Ligi'ni garantilediğini söyleyebiliriz. O yüzden buraya gelip de futbol oynamamak gibi bir düşünce özellikle Atletico Madrid tarafında olmayacaktır diye düşünüyorum. Fazlaca yüklenecek bir rakip olacak. Girona bu boşlukları bulabilir. Bu boşlukları bulurlarsa karşılaşma genelinde yine sarı kategoride 2,5 gol üzerini yazabiliriz gibi gözüküyor. Çok yüksek orana gitmedim. 1.46 civarında bir oranla bu karşılaşmayı da geçtim efendim. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Nottingham Chelsea genel itibariyle Nottingham'ı Premier Lig'de şöyle değerlendiriyoruz. Çok kolay gol yiyen bir takım değil. Hatta hep söylemiş olduğum bir detay var. Offline yapmış olduğumuz bir programı da referans olarak söylemeye çalışıyorum siz sevgili dostlarıma. Nottingham Liverpool'a bile problem çıkarabilir ve bu maç 3,5 gol altında kalır dediğimiz mücadelede büyük sürpriz çıkmasına rağmen Nottingham maçı 3,5 altında tutmuş ve sizler de kazanmıştınız. Çok da iyi oranıyla 1.50 oranı vardı 3,5 gol altının, çünkü Liverpool tarafının çok gol atacağı bir maç olarak gözüküyordu. Nottingham'ın da işin içine gireceği bir maç olarak gözüküyordu. Ancak öyle olmadı maç. Şimdi öyle olur mu? Özellikle Chelsea tarafından çok fazla işi çözümleyemediğinizi ben de çok iyi biliyorum. Çünkü ben de çözümleyemiyorum. Chelsea'nin sezon sonu, sezon ortası ve sezon başı itibariyle bu 3 periyot çerçevesinde analiz edilemeyen takımlardan bir tanesi olduğunu da net olarak görebiliyoruz. O yüzden kolay bir maç değil. Kolay bir seçenek gibi olsa da maviden değerlendirilecek bir tercih değil. O yüzden bu karşılaşma genelinde ben ilk yarıda Nottingham Forest'ın Chelsea'nin oynamış olduğu oyundan dolayı rakip kalede gol bulabileceğini kırmızı kategoriden, yani bu maçın üst olması belki genel dünya beklentisinde var. Öyle de gözüküyor. Skor anlamında da öyle gözüküyor. 2-1'ler, 1-1'ler zaten çok fazla öne çıkan seçeneklerden bir tanesi. Ancak ben bu işi biraz daha riske götürdüm ve burada söyleyeceğim oran tam 1.95 ve Nottingham'ın ilk yarıdan itibaren Chelsea henüz daha yerleşmemişken gol bulacağı yönündeki riski olacak. 1.95'ten kırmızı kategori kombinlerinizde isterseniz değerlendirebilirsiniz. Benim fikrimdir efendim bu. Katılırsanız tabii ki de. Devam edelim. Maviden bir karşılaşma. Yine 3 gol izleyebileceğimiz bir mücadele gibi gözüküyor. Yine beni çok üzmeyen, imza maçlarımın içerisinde çok fazla olan, özellikle Rosenborg maçında da Rakip kaleden çok fazla çekinmeyen bir Kristiansund olduğunu görmüştük. Viking'i de yine aynı seviyede kullanıyorum bu sene. Norveç tarafında zirvede Viking bu sene belli ki şampiyonluğa oynayacaklar. Çok zor olduğunu biliyorlar. Ancak bu tarz maçlarda, özellikle deplasmanlarda ve kazanmak zorunda olduğu karşılaşmalardaki o mental ve düşünceleri bu maçı en azından dediğim gibi kazanmak istiyorlarsa 2 gol atma yönünde bir oyun oynamak durumundalar. Bu 2 gol atma yönünde oynamak zorunda kalacakları karşılaşmadaki rakibi boş bir takım mı? Hayır. Size sezon başında da söyledim. Özellikle iç sahada karşısında sette bir takım görürse geçişlerden çok fazla tehlikeli olan bir takım olduğunu belirtmeye çalışmıştım. Ve bu yönden ev sahibinin de bu maçta bir gol bulabilme ihtimali mutlaka var. Belki 2 gol bile bulabilir. Viking'in oynadığı bu coşkulu oyundan dolayı. O yüzden 2,5 gol üstünü maviden değerlendirebiliriz. 1.44, 1.49 gibi oranlardan. Oranlara çok bakmadım. Kullanabileceğim bir karşılaşma yani pazar günü. Ancak burada da kırmızı kategori riskiyle ilk yarıdan 1,5 gol üstünü tam 2 oranıyla değerlendirdim ben. Bir tık daha zorladım çünkü bu maçın ilk yarısında bir takım gol bulacak bana göre. %90 diye düşünüyorum. Güvendiğim, inandığım karşılaşmalardan bir tanesi. Kaçırırlar, atamazlar, çizgilerden çıkar, onu pek kestiremiyorum ama o temponun, o XG'nin üretilebileceğini, özellikle ilk 30 dakikada bunları fazla görebileceğimizi düşündüğümden, takip ettiğimden, izlediğimden dolayı sizlerle paylaşmak istedim. Bir gol bekliyorum. İkinci gol riski de o kırmızı kategori kombinlerimizde iki oranları bizlere böyle katlayarak götüren 15-20 oran, 40 oranlarla kazanıyorsunuz ya bu tarz tercihler üzerinde. İnşallah onlardan bir tanesini getirir diyelim. O yüzden 2,5 gol üstünü tabii ki de değerlendiririz. Ancak 1,5 gol üstüne de bakmak lazım ilk yarı itibariyle. Bence daha önemli kısmı burası olacaktır. Pazar günü 18'de de bu mücadeleyi takip edebilirsiniz. Son maçımıza geçelim. Son maçımızda Kayseri Bodrum maçı, çok detaylı bir analiz yaptığımız, çok da zorlandığımız karşılaşmalardan bir tanesi. Çünkü normal sezonda Kayseri'nin yine Toto'da da bahsettiğim gibi Bodrum'a karşı istediği kadar kapalı oynasın, her türlü hücum gücüyle maçı kazanacağını ve kazanması gerektiğini söyleyenler olarak sezon içinde olsaydı bunu rahatlıkla söyleyebiliriz değil mi Jakirovic'le beraber? Söyleyenler olarak en son haftada Bodrum'un ihtiyacı olduğundan dolayı olaylar biraz değişiyordu kafada, mental anlamda. Çünkü bunun sıfırı ve ikisi sanki daha makul gibi gözüküyor ama o kadar kolay bir maç olmayacak gibi düşünüyorum. Zaten Toto'da da belirtmiş olduğum, Toto üzerindeki programda belirtmiş olduğum üzere de bu maç genelinde genel söylediğim, her hafta söylüyorum bu maçın hep 0-0 gider, 1-0 olursa olur falan dediğim Bodrum'un bu maçta öyle bir şeyi Kayseri'nin oyunu eğer normal beklediğimiz gibi olursa yaşayamayacağını ve çok fazla alelacele pozisyonlara gireceğini, hatalar yapacağını düşünüyorum. Berabere kalabilir, kazanabilir ayrı konu ama bunun 0-0'lı olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden Kayseri'nin golüne karşılık Bodrum, sonra devam ederse belki Bodrum ya da maçın o yönde direkt biteceğini düşünüyorum. O yüzden sadece karşılıklı gol var maçı olarak sarıdan değerlendirdiğim bir mücadele. 1.65'lik oranı var. Gayet güzel bir Oranda yine burada bizleri karşılıyor. Evet, düşüncelerim bu yöndeydi. İsterseniz bu karşılaşmalardan yine ideal olanları ideal kombin haline getirerek, kırmızılardan yine 40 oranları, 30 oranları değerlendirerek bir seçim yapabilirsiniz. Bir düzenek hazırlayabilirsiniz kendinize. Belki kombinlerde değerlendirmezsiniz. Başka şekilde de değerlendirebilirsiniz. Hafta sonu pazar günü zaten ekibimiz yine mikser programıyla pazar günü karşınızda olacak. Ben de arka taraftan eşlik etmeye çalışacağım. Kaç haftadır mikser programlarımızda neler kazanıldığını sizler çok daha iyi biliyorsunuz. Ve oraya göstermiş olduğunuz teveccühlerden dolayı da çok çok teşekkür ediyoruz. Neredeyse en son programımız 3000'e kadar canlı yayın esnasında giren çıkanlarla izlenmiş. O yüzden onlara da, oradaki arkadaşlarıma da teşekkür ederek programı kapatmak istedim. Buradan idealler, sarılar, orta seviyeler ve en zor maçları dediğim gibi çalışmalar haline, kombin haline getirerek isterseniz ufak meblağlarda değerlendirebilirsiniz. Kendi düşünceleriniz her zaman önemlidir. İzlediğinizden dolayı çok teşekkür ediyor ve aranızdan ayrılıyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle maç sonu programlarımız yine olacak. Gündeme dair programlarımız yine olacak. Onları da takip ederseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.